Dersim Zilan hani katletti cani cani.
Merhaba değerli izleyenler. Almanya'nın Düsseldorf kentinde bugün önemli bir buluşma var. Önemli bir protesto mitingi var. Almanya, Belçika, Hollanda ve Fransa gibi ülkelerde bütün Kürdistanlar, on binlerce Kürdistanlı bugün Düsseldorf'ta, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin başkenti Düsseldorf'ta önemli bir merkez Almanya için kimyasal silahların kullanılmasını protesto edecekler. Biliyorsunuz bir süre önce yayınlanan görüntüler ve gerilla kaynaklarının bilgileri vardı. Türk devletinin Zap, Avaşin gibi bölgelerde kimyasal silah kullandığına dair iddialar vardı, ciddi kanıtlar vardı. Bu konuda kamuoyunun dikkatini çekmek için Avrupalılar aslında uzun zamandır, birkaç haftadır Avrupa'nın bütün merkezlerinde eylem yapmaya devam ediyorlar. Ama bugünkü eylem biraz daha farklı. Onlarca sivil toplum örgütünün de desteklediği ve Avrupa'nın birçok ülkesinde Kürdistanlar Düsseldorf'ta işte gördüğünüz gibi arkamda toplanmaya başladılar. Sabahın erken saatlerinde kendi özel arabalarıyla, yine otobüslerle buraya gelip toplandılar. İki koldan yürüyüş yapılacak. Daha sonra büyük bir mitingle bugün burada Kürdistanlar bütün Avrupa'ya bir mesaj verecek. Yürüyüşteki gelişmeleri hep birlikte izliyoruz.
Kelimenin tam anlamıyla bir vahşet, savaş kurallarına aykırı bir savaş metoduyla gerillalara yönelen faşist bir ordunun emelidir bu. Maalesef dünyanın gözü önünde böylesi saldırılar olunca ve mevzu bahis Kürtler olunca herkes süs püstür. Hiç kimsede ses çıkmıyor. Ukrayna kadar da altmış milyon Kürt bir Ukrayna kadar bile değeri yok. Bugün bakıyoruz Ukrayna için bütün dünya ayağa kalkmış ama mazlum Kürt halkının çektiği bu kadar çile, bu kadar ölüm, bu kadar zulüm, bu kadar baskı, bu kadar zulüme rağmen dünyanın sessiz kalmasına ben sadece burada şunu söylüyorum, pes diyorum. Dünyanın demokratik anlayışına pes.
Meşandin îro dibe em dewletên cîhanê got na ew netenîne rûmeta me ne, rêberê me ne û em jî pişt gerîlayê xwe in.
Em em miletê Kurd îro duwazdeh heyva yazdehaya du hezar û bîst û du gelê Kurd, qehremanê Kurd hemû hazir bûne li bajarê Almanya li Düsseldorfê.
Mesaja duduya li hemû dewletên Ewropa, dewletên endamên NATO ev e.
Em hatine ku vê meşa bi girseyî bikin hemberî Erdoganê faşist got kîmyasal tavêje gerîlayê me û tavêje çiyayê Kurdistanê û dixwaze ser erd û bin erda me bişewtîne, lê ew nikarê.
Em dizanin, hûn dizanin dewleta Tirk çekên kîmyawarî bi kar tîne.
Bera Erdogan zanibê ew wê wê xewnê nabînê, ew pûç bûya.
Lê hûn naxwazin bibînin, naxwazin bibîsin, bipeyivin ser vî çekê kîmyawarî.
Ew ji pûçkirina wî ji ber ku ketiye tengaviyê, ew qeweta wî nemaya ku karibê ber gerîla şer bike.
Îro meşa me yê mesaj bide we.
Malum ava Kimyasal tavêje. Em ê banga banga me dewletê navnetewî hene û cemî'ê miletê miletê aştîxwaz ê demokrat gol hemberî vê faşistê Tirk û hevalbendî rabin çawa kîmyasalê cemî'ê bütûnê dünyayê herama û mehrûma û nerasta pêk tînê va çekê kîmyayî pêk tînê ji bona ku miletê Kurd tasfiye bike lê ne mumkin e miletê Kurd azad bûye bi saya Xwedê û şervanê me û gerîlayê me û fikra serokatiyê Abdullah Öcalan ku ev milet rabûye ser piya bi ne ku miletê Kurd e tenê.
Eger dewlet dibêjin çekê kîmyawarî nayê bikaranîn, kerem kir bira O P C V biçe Kurdistanê û lêkolîn bike ka ev çek tên bikaranîn yan nayên bikaranîn. Em zêde tiştekî naxwazin. Daxwaza me O P C V, ji ber ku O P C V dibe dewletekî dibe ku ji me re bêje biçe mêzeke, em dikarin biçin mêzekin. Beriya wê em nikarin.
Em îro li vir in bajarê Düsseldorfê ji bo şermezarekirina kîmyasala ser gerîlayê Kurdistanê tê kirinê û ji bo bidin fehmkirinê ku van Ewropalî şirîkê vî kîmyasalê ne, eger erênîna wan tune be ser gerîlayê Kurdistanê ev çalakî ew çênabe.
Xwaz welatê me azad bibe. Dewleta Tirk bira bes be ke biyesanê bavê se gerîlayê me, zarokê me re bes bê kuştin. Em xwazin çekê bariş azadiye ji bo welatê xwe. Gelek spas.
Düşman hakikaten de yani bizim yok olmamız için elinden geleni yapıyor. Bu ne ilktir ne sondur. Fakat bugün yapmamız gereken nedir? Milyonlarca Kürt vardır. Dünyada her ulus gibi bizler kendi haklarımıza, hukuklarımıza, çocuklarımıza, geleceğimize sahip çıkmalıyız. Gece gündüz, yaz kış demeden işimizi gücümüzü bırakıp bu tip eylemleri asla ve kat'an boş bırakmamalıyız. Bu bizim için çok önemlidir. Düşman bellidir, kendini belli etmiş. Ne yapsın da daha hala biz kendimizi tanıyalım. Yüzyıllardır bizi katlediyor. Kimyasal silah bugün atılmamıştır. Zilan'da atılmıştır, Dersim'de atılmıştır, Koçgiri'de atılmıştır, Halepçe'de atılmıştır. Ne yapmaları gerekiyor ki biz direnişimizi daha da ulusal bir bilince getirmemiz için? Bence bize yeterlidir, çoktur bile. Biz çok geç kaldık ama biz bugün gerçekten halk olarak
Türk devleti kullanabildiği bütün şiddet yollarını kullanmakta, her türlü hukuk dışı uygulamaları uygulamaktadır. Ama bizler çok iyi biliyoruz ki birleşik mücadelemizle faşist Türk devletini yenilgiye uğratacağız ve Kürdistan halkı istediği özgür günlere ulaşacaktır. Bugün tekrardan bugüne kadar şehit düşmüş tüm devrimcilerin, yoldaşların, özgürlük mücadelesinde şehit düşmüş hevallerimizin önünde saygıyla eğiliyor ve onlara söz veriyoruz. Zaferi mutlaka biz kazanacağız. Biz kazanacağız yoldaşlar.
Wir haben uns heute hier versammelt, um gegen den Chemie sind verboten. Es handelt sich nämlich um chemische Kampfstoffe wie zur Erstickung, Verbrennungen. Sie verstehen richtig, die Türkei setzt chemische Waffen in Kurdistan ein. Aber auch an Annalena Baerbock als Teil der Bundesregierung, als Außenministerin. Kommen, kommen Sie endlich Ihrer Verpflichtung nach. Und
Almanya'nın Düsseldorf kentinde şu anda binlerce Kürdistanlı bir yürüyüş gerçekleştiriyor ve yürüyüş iki koldan gerçekleşiyor. Düsseldorf'ta, Kuzey Ren-Vestfalya'nın başkenti burası.
Alem devleta Tirkara şermezar dikin.
Her bizi gerilla.
Her bijî gerîla, her bijî Kurd û Kurdistan.
Her bizi gerilla. Heval adam her bizi gerilla, her bizi gerilla.
Herbici. Şimdi gerçekten de çok yoğun bir katılım var ve şu anda da gördüğünüz gibi bir e, tam köprünün üzerinde, tam Renlerin üzerinde bir oturma eylemi gerçekleştiriyor. Kürt gençleri, Kürdistanlar kimyasal silahlara karşı e, protesto eyleminde aynı zamanda beyaz elbiseler de giymişler. Gördüğünüz gibi şu anda da tam köprünün üzerinde bir oturma eylemi gerçekleştirmiş durumda. Evet, büyük bir öfke var. Binlerce Kürdistanlı iki koldan yürüyor şu anda ve Düsseldorf'un e, önemli merkezlerinden yürüyerek, toplanarak büyük bir miting gerçekleştirecekler. Şu anda da gördüğünüz gibi Kürdistanlar çok farklı bir eylem gerçekleşiyor değerli izleyenler.
Bijî berxwedana gerilla! Bijî berxwedana gerilla!
Serçavan. Evet değerli izleyenler, şu anda gerçekten de tıklım tıklım dolu köprü. Dem baş Serçavan ve binlerce Kürdistanlı Düsseldorf'ta yürüyüşle şu anda sloganlar atılıyor ve Türkiye'nin kullandığı kimyasal silahlar aynı zamanda protesto protesto ediliyor. Serçavan Ferhat'ına. Serçavan. Merhaba. Serçavan.
Serçavan.
Bijî berxwedana Zapê, bijî berxwedana Metîna.
Faşist Türk Devleti'ni protesto etmek için burada bulunuyoruz. Gerillaya nefes olmak için. Faşist Türk Devleti'ni ve ordusunu kullandığı kimyasal silahların yasaklanması için bütün dünya çağrıda bulunuyoruz. O, o yüzden buradayız. Ve hiçbir zaman da Türk Devleti'ne boyun eğmeyeceğiz. Zafere kadar gideceğiz. Ama böyle biline.
Eyvallah. Eyvallah, gel gel. Kerem gel. <laughs> Peki. Gerçekten de yoğun bir ilgi var değerli izleyenler. Yani polisin verdiği bilgi sadece bu kolda yirmi bin kişinin olduğu. Az önceki polisin verdiği bir bilgi var ki iki koldan da Kürdistanlılar yürüyor. Ve şu anda köprü tamamen Renneri'den karşıya karşıya geçen binlerce Kürdistanlı Beji Berxwedana gerilla sloganları atılıyor. Kürdistan'ın dört parçasında Kürdistanlılar var. Merhaba Serçavan.
Terörist Erdoğan! Terörist Erdoğan! Terörist Erdoğan!
Hele yavan o ezibinde dimine. Hele bilin ki bilin ki. Beni devirmeyin. Zor spas. Roj baş. Serçavan, serçavan. Merhaba serçavan. Merhaba. Her bici. Serçavan. Roj baş, serçavan. Serçavan, serçavan. Zor spas. Zor spas.
Raus aus Kurdistan! Alle! Raus aus Kurdistan! Alle! Raus aus Kurdistan!
Serkeftin hevalê Adem, serkeftin azadî.
Her bijî, her bijî hevalê Adem, serkeftin.
Alo te dîsan hat. Silav û rêz.
Vallahi. Eyvallah gelek spas. Bira NATO aqil xebara fisarî xeke. Dünya la pişt Kurdana Kurda bira xemnas bikin. Ji doxên ji wan re karek nebe. Ba doğanekî tane wan re karek ne. Kar ji insanetliğe var ji heve. Bê aqil xebara fisarî xekin.
Baş.
Bas.
Başım spas, çağrı başım.
Adem ağa, kitlenin katılımı nasıl?
Çok iyi.
İyi.
Çok iyi.
Bu grup iyi.
Muazzam.
İyi.
Adem ses ol kev harem nisa başarmış ki.
Eyvallah.
Şerif'in amcası Halil diyorlar.
Serçavê. Serçavê.
Merhaba.
Nasıl? Sağ ol, teşekkür ederim.
Her bijî Kurdistan.
Merhaba.
Çavay.
Başım spas, çağrı başım.
Spas,
Peki Adem merhaba.
Serçavê.
Selameti.
Zor spas ki.
Kolay gelsin aman adam.
Eyvallah, saygılar.
Silav û rêz mamoste.
Serçavê mi? Serçavê mi? Zor spas.
Her bir adam parası var.
Zor spas.
Her bir şey.
Heval Adem silav rêz.
Serçavan, zor spas heval can.
Hüneyin, hüneyin bize.
Merhaba.
Bro hüneyin bize.
Neke can tu nekeve ha.
Ez nakevim, nakevim. E, gel, gel hebem nakevim.
Ha.
Kerem ki.
Zaf spas.
Eri, susa gel bir şey.
Merhaba, merhaba.
Merhaba Serçavê. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Bijî Serok Apo.
Her bijî heval, her bijî.
Bijî Serok Apo.
Merhaba.
Bijî berxwedana P K K.
Zor spas.
Her bijî Adem abi.
Her bijî.
Her bijî hevala de.
Zor spas hevalê ca. Merhaba.
Spas dikim ji te re tu herevî. Merhaba ji te re ava cara duyem em hev dibînin. Meşadin de ji me ev de bû, me li hev silav dabû dîsa ji silav de me dengbêj Xiyasedîn. Ser sosyal medyayê jî em hevalê hev. Mala te ava, serçavê te sax be. Serkeftin ji te re jî, ji me re jî, ji hemû gelê Kurd re.
Merhaba serçavan. Roj baş serçavê. Merhaba serçavan. Merhaba serçavê. Zor spas.
P K K halkı.
Roj baş. Merhaba serçavê. Na ya.
Ali Adem Çavay.
Başım spas kim.
Her hev işler biray Adem. Her hev işler.
Serserê.
Silav ji Kurdistan û Êranşehir Riha Rojava re.
Serçavan zor baş.
Merem bikişim
Ha tabii ki falo.
Merhaba.
Merhaba serçavan.
Serkeftin.
Zor spas. Başım hun çavanın başım.
Roj baş, roj baş.
Roj baş, roj baş, roj baş.
Te dibînim tim û tim.
Serçavê. Ana qeyde, çam qeyde.
Qeyde. Em hemû Kurd zanî gerez ser piya bin. Dijminê me mezin e, vî dijminî em jî natirsin, hev ji me bitirsin. Tunebûna wan inşallah azade Kurdistan e. Her bijî gelê Kurdistan, bijî Y P G, Y P J, P K K, her bijî Serok Apo, bijî gelê Kurd.
Seni o kadar izliyorum ben.
Insofern bitten wir euch, euch hinzusetzen und wir werden sodann nach den fünf Minuten unseren Protest weiter.
Ez berê her tiştî dewleta Tirk şermezar dikim. Her dikeve tengasiyê, dikeve zorê li ser miletê Kurd kimya pêk tîne. Lê divê dünya jî bêdeng nemîne, lêkolînekî mezin bikin. Herin çiyayê Kurdistanê hemî wan kimya mêz bikin. Ka rast e ne rast e. Divê dünya embargokî mezin bide ser Tirka, ser dewleta Tirk. Divê di dargeha dünyayê de ya qada yekî bûya netewî de divê were darizandin. Divê dünya çiqa bêdeng bimîne, Erdoganê jî heqa millet kimya bike û heqa ki milletê Kurd bikuje. Lê wextê ku milletê Kurd tê kuştinê Dünya, Avrupa hemî kor, ker, bêdeng dimînin. Em wan jî şermezar dikin. Li hemberî gelê Kurd divê demek ew jî bêdeng nemînin. Erdogan dixwaze bi kuştina însana bi kimya bi ser bikeve. Rejîmekî pir xirab di Tirkiyê de pê aniye. Miletê Tirk, miletê Kurd gi di binê tengasiyê de ye. Dünya divê li ser vî tengasiyê li ber Erdogan û sîstem û rejîm û dewleta Erdogan biskine, bide sikinandinê, gelê Kurd jî gelê Tirk jî azadiya xwe bigire, bi hev re li ser wê axê weke bira ew çax jiyan bike. Spas dikim.
Türkiye'ye li ser şervanên azadiyê çekên qedexe, çekên hemû derê dünyayê hatiye qedexekirin, çekên kimyasal kar anîn û pêş çavê me ewan dîmenên wan keç xortên Kurdistanê ê şervanên azadiyê bi wan çekan ve şehîd ketin. Û ji ber vê jî em gelê Kurd Avrupayê ji bo van welatên Avrupa ber ku ev çekên kîmyevî gişt welatên Avrupa taybetî jî Hollanda em bêjin saziya wan e Hollanda em çend cara çûne ber wê saziya wan e çekên kîmyavî ji dar dixin. Îro jî hemû derên Avrupayê gelê me bi deh hezaran avê derê kom biye meşiyan du milava em vê gavê jî ça wan çekê kîmyavî wan çekê qedexe em bo protesto kin wan rûçkê welatê Avrupayê qirêj dexne holê û dewleta Tirkiyeyê ku endamê van welatan e wana deşifre bikin. Em bêjin wan dexin holê em îro dimeşin.
Hevdê Nisanê du hezar û bîst û du ya vir da dewleta Tirka dagirkera faşîsta li ser gelê Kurd dixwaze kî gelê Kurd tune bike ser gerîlayê Kurda kîmyasal bikartîne. Em jî li hemberê vî zulmê disekin. Îro roja şerefê, îro roja xwedî derketina gerîla ye. Îro roja xwedî derketina şehîda ye. Îro roja xwedî derketina rêberê gelê Kurd e. Îro roja xwedî derketina Kurd û Kurdistanê ye. Îro em li qada Düsseldorfê em hemû Kurd li her deverê hatine ba hevdû. Em dibêjin dewleta faşîst, hevkarê dewleta faşîst, K D P û Berzanî em we şermezar dikin. Hûn dijminê gelê Kurd in, hûn dixwazin Kurda tune bikin. Hûn qatîlin, qatîlî, hûn qatîlê zarokê me nin. Hûn qatîlê gelê Kurd in. Em we şermezar dikin.
Gelê me xwedî li doza xwe, xwedî li serokatiya xwe, xwedî li gerîlayê xwe derdikeve. Em gelê me berxwedêr pîroz dikin, silav dikin. Wek hûn dizanin li Rojhilatê Kurdistanê keç û xortên me, gelê me destana dinivîsînin, kelecanekî mezin çêdike. Çavê her Kurdekî, dilê her Kurdekî li Rojhilatê Kurdistanê jî. Îro li Zapê, Avaşînê, Metîna gerîlayê me, gerîlayê azadiyê rê nadin dewleta faşîst û nêzîkî şeş mehane, heft mehane rastî bi fedayî li ber xwe didin. Gerîlayê me roniya çavê me ne, her tiştê me ne. Gerîla pêşerojê me ye. Şekalê gerîlayê me bedelê cîhanekê. Her Kurdek, her Kurdekî bipirsin rastî jî heyrana qurbana rêça ku ciyê ku gerîla pê dike. Heyran û qurbana rêça gerîla dibin. Lewma jî gerîlayê me her tiştê me ye. Em ê her demê li ku dibe bila bibe, em ê li gerîlayê xwe xwedî derkevin. Ber ku gerîlayê me em nava alemê de bi rûmet bijîn, ji bo ku em serbilind bijîn, em bi azad bijîn xwe feda dikin. Em silavekî germ jî gerîlayê azadê re diçin û ser sera ser çawa. Zor zora wan gurên reş, wan serên qireş. Em ê bişkînin, em ê bişkînin, em ê bişkînin heval, em ê bişkînin, em ê bişkînin, em ê bişkînin. Eger ew mirov nebin, bê hovîtî bernedin, ser gelê me de warin, wan diranên wan ê bixwîn. Em ê bişkînin, em ê bişkînin, em ê bişkînin heval, em ê bişkînin, em ê bişkînin, em ê bişkînin. Elimi deket, sond û peyman, ber bi roja Kurd, mîna şêranin heval tev agir û pêk. Vanedim meşin, vanedim meşin, vanedim meşin heval, vanedim meşin, em nedim meşin, evladım meşin. Ey çiroka bi qirêj, ey çiroka mirovkuj, ey sistema mirovkuj, me xwariye sonda roj. Em ê hilşînin, em ê hilşînin, em ê hilşînin heval, em ê hilşînin, em ê hilşînin, em ê hilşînin.
Dersim alız zilan hani, katlettiler cani cani, birer birer hesabını sorana dek savaşı. Birer birer hesabını sorana dek savaşı. Biz bu yola baş koymuşuz, bir yana baş bir yana. Biz mazluma söz vermişiz, bu yola dönüş yok bize. Biz mazluma söz vermişiz, bu yola dönüş yok bize. Şehit verdik on binlerce, biz söz verdik şehitlere. Kızıl bayrak göklere dikene dek savaşır. Kızıl bayrak göklere dikene dek savaşır. Biz bu yola baş koymuşuz, baş bir yana, leş bir yana. Biz Hayriye söz vermişiz, bu yola dönüş yok bize. Biz Kemal'e söz vermişiz, bu yola dönüş yok bize. Leş bir yana, baş bir yana, biz Dilan'a söz vermişiz, bu yola dönüş yok bize. Biz saraya söz vermişiz, bu yola dönüş yok bize. Biz bu yola baş koymuşuz, leş bir yana, baş bir yana. Biz Apo'ya söz vermişiz, bu yola dönüş yok bize. Biz Apo'ya söz vermişiz, bu yola dönüş yok bize. Lexe gerilla lexa, agri şorişi lexe, lexe gerilla lexe, agri şorişi lexe, Dişi kaldı leşixe, hayinan benedixe, dişi kaldı leşixe, kedvaran benedixe.
Gerilla û partizan, Tevda lêxin wek şêran, Evden dema kargiran, dijmin revî.
Gerilla! Gerilla!
Gerilla tu her bijî, Cîntaj verte biherjî, Gerilla tu her bijî, Ordiş verte biherjî, Apo heve xwînjî, xayînan bikujî, Apo heve xwînjî, kes baran bikujî.
Gerilla! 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 Gerilla!
Lexe gerilla lexe, Agri şoreşê pêxe, Lexe gerilla lexe, Agri şoreşê pêxe, Pişi kapeleşê xayînan bimerde, Pişi kapeleşê.
Gerilla! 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 Gerilla!